Bu videoda Plastik Kart Akıllı Kart İletişim Sistemleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin iki bin yirmi yılı bilançosu ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle şirketin KAP'a yolladığı faaliyet raporu ve finansal raporu açtım ben buradan. Hızlıca bir faaliyet raporuna göz gezdirmek istiyorum. Şirket zaten akıllı kart iş, işi yapıyor, kart üretimi yapıyor. Bununla ilgili kendisi bilgi veriyor. Burada akıllı kartlarla ilgili akıllı kart nedir, ne değildir, nerelerde kullanılır, kredi kartları, A T M kartları, ankesörlü kartlar, sim kartlar, toplu ulaşımda şehir kartları, kimlik doğrulama amacıyla elektronik kimlik kartlarının kullanıldığından bahsediyor. Şirket kendi üretim tesislerinden bahsetmiş. Silivri İstanbul'da dokuz bin metrekarelik alanda üretimleri yaptığından vesaire bahsediyor. Bu aşağıda yönetim kurulu üyeleri vesaire, mali haklar, personel sayısı yüz kırk altı çalışan olan bir şirket olduğundan bahsetti. Ortaklık yapısından bahsediyor. Şirketin faaliyetleri ve faaliyetlere ilişkin önemli gelişmeler, yıl içindeki faaliyetlerden bahsetti. Devam edelim aşağıya doğru. Şirketin yükümlülüklerinden bahsediyor. Toplam yükümlülüklerinde bir azalış olduğunu görüyoruz. on beş milyona yakın bir azalış var burada. Öz sermayesi dönemi içerisinde artış olduğunu görüyoruz. Borç sermaye oranında gördüğünüz gibi yüzde yirmi ikiden yüzde yediye düşmüş. iki bin yirmi yılı için şirketin borcun, borcunda çok ciddi oranda azalma olduğunu da görmüş oluyoruz burada. Şirket için herhangi bir finansal risk barındırmıyor. Hasılata baktığımızda şirketin hasılatı iki yüz üç milyondan iki yüz altmış milyona yaklaşık yüzde otuzluk altmış milyonluk bir artış olduğunu görüyoruz burada. Ancak esas faaliyet karına baktığımızda karda bir artış yok. Bu hasılattaki artış kâra yansımamış. Bu da kar marjlarında bir düşüş olduğunu görmemizi sağlayabilir burada. Vergi öncesi karda hatta ve dönem karında bir düşüş olduğunu görüyoruz. Bunun da zaten pandemi sebebiyle operasyonel maliyetlerin artması sebebiyle olduğunu şirket belirtmiş kendisi. Muhtemelen sağlık için yapılan harcamalar, işte ekstra yapılan Covid nedeniyle ekstra yapılan harca-, harcamalar şirketin karında düşüş olmasına sebebiyet vermiş. Kısa vadeli yükümlülüklerde azalış var. Öz kaynaklardan da yıl içinde zaten net kar oranı kadar bir artış olmuş yaklaşık. Burada şirket iki bin yirmi yılında önemli bir bilgi veriyor. iki bin yirmi yılında satışlarda yüzde yirmi sekizlik bir artış olduğunu söylüyor. Biz de yüzde otuza yakın demiştik. Bu artışın büyük kısmı ikinci yarısında gerçekleşmiş ve bu dönemde şirketin kamu bağlantılı bir kimlik kartı projesinde görev almıştır. Ve bununla ilgili gizlilik sebebiyle açıklama yapmadığını söylüyor. Bununla ilgili tam bir net bilgimiz yok ama bu şirketin aslında iki bin yirmi bir yılında da hasılatında bir artış oluşabileceği ile ilgili bize bir ipucu verebilir. Burada iki bin yirmi bir yılı içinde ben bu şirketin hasılatında bir artış bekliyorum. Covid on dokuz salgını nedeniyle ikinci çeyrekten itibaren talep azalması olmuştur. Bankacılık kartlarında negatif etkilenme olmamıştır. Mart-Aralık döneminde alınan sağlık önlemleri nedeniyle de operasyonel maliyetlerde artış olduğu için karlılık geçen yıla oranla yüzde on iki oranında azalmıştır diyor. Bakın az önce konuştuğumuz husus, karlılıkta Covid on dokuz sebebiyle alınan tedbirler kar marjlarından azalttığından bahsediyor. Ve talep sektörde de bir talep azalması olduğundan bahsetmiş burada şirket kendisi. Burada yönetim kurulu üyelerinden bahsediyor. Aşağıya doğru devam edelim.
Faaliyet raporunu hızlıca incelemiş olalım. Şirketin yapısından, yönetim kurulundan, üyelerden, bunların çalıştığı yerlerden bahsetti. Şirketin misyonu, vizyonu, insan kaynakları politikası, bunlar zaten standart oluyor. Şirketin bir önceki faaliyet raporunu da ben okumuştum. Buralar aynı olduğu için buraları hızlıca geçiyorum. Ekstra bir gözümüze çarpan bilgi var mı diye bakalım. Diğerleri standart metin. Geçiyorum, aşağıya doğru geldim. iki bin yirmi yılındaki özel durum açıklamaları. Bu güzel bir uygulama yapmış şirket. Dönem içerisindeki özel durum açıklamalarını iki bin yirminin ta en başındaki Ziraat Bankası ile olan anlaşmasından bahsetmiş. Bakıyoruz ekstra bir şey var mı? Ekstra bir şey yok. Bunlar zaten geçtiğimiz yılda olan şeyler deyip bu şekilde faaliyet raporunu incelemiş olalım. Finansal raporla ilgili finansal raporları FinTables üzerinden bakacağım. Daha net gözüksün hemen. Burada hızlıca okumayalım. Ben hızlıca göz gezdirdim finansal raporlara. Bakalım şimdi şirketin zaten satışlarının arttığını görmüştük faaliyet raporunda. Brüt kârda çok düşük bir artış var satışlara oranla. Esas faaliyet karında azalış var. FAVÖK rakamı yaklaşık yüzde otuza yakın bir artış olmuş. Net dönem karında da geçen seneye göre bir azalış olduğunu görüyoruz. Faaliyet raporunda nedenini açıklamıştı. Çeyreklik satışlara baktığımızda son çeyrekte bir ciddi artış olduğunu görüyoruz. Bunu zaten şirket açıklamıştı. seksen bir milyonluk bir satış var son çeyrekte. Bu zaten FAVÖK rakamına da yansımış. beş nokta yedi milyonluk bir son çeyrekte FAVÖK elde etmiş. Toplam yıllık FAVÖK on üç milyon. Bunun çok büyük bir kısmının son çeyrekte olduğunu görüyoruz. Zaten son çeyrekteki net kâr da dört milyon ciddi oranda. Şirketin yaptığı yedi nokta üç milyonluk net karın çoğu son çeyrekte gelmiş. Yani son çeyrekte ciddi bir ivme kazanmış şirket. Bunu buradan görüyoruz. Bilanço kısmında baktığımızda şirketin net borç eksi yirmi iki milyon. Bu da şirketin zaten bilançosuna baktığımızda nakit ve benzeri yirmi dört milyon nakit olduğunu gösteriyor. Bu da şirketin finansal borcunun hemen hemen yok diyebiliriz. Borçsuz bir şirket, yirmi iki milyon nakiti var. Fakat gelin, gelelim şirketin şu anki piyasa değeri dört yüz yirmi iki milyon. Bakın bu şirketin aslında satış rakamları düşük bir rakam değil. iki yüz altmış milyon yıllık iyi bir ciro. Artacağını da düşünürsek iki bin yirmi bir yılında belki daha yüksek bir ciro elde edecek. Fakat kar marjı çok düşük çalışıyor şirket. Bakın brüt kar marjında pandemi nedeniyle çok düşmüş. Sonradan geri toparlanmış ama net kar marjı yüzde beş. Çok düşük bir oran. Yani şirket bu oranı marjı, marjlarda bir iyileştirme yapılabilirse eğer net karlılık da artabilir. Ancak şu anki net karı düşük diyebiliriz. Şirketin zaten F K ve F D F A V bu oranlarda baktığımızda elli yedi otuz, yani sektörün ve borsanın ortalamalarının çok üzerinde bir oran. P D D D oranı altı elli bir. Bu çok önemli değil aslında bu şirket için ama karlılık tarafında da çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. Net borç FAVÖK oranı zaten eksi, borcu olmayan bir şirket. Yani sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Bu şirket borcu olmayan bir şirket. E, kasasında nakiti var. Fakat, e, o elde ettiği kâra bakarsak yani yedi milyonluk bir kar dört yüz yirmi iki milyonluk piyasa değeri için düşük diyebiliriz. Bu kar hadi olsun on beş yirmi milyon, yine de bu piyasa değerine oranla düşük kalacaktır. O yüzden bu şirket için şu anki çarpanları ile pahalı olduğunu söyleyebiliriz.
Fakat aldığı bir proje var. Gizli olduğu açıklanmadan. Onun etkisi ne kadar olacak? Eğer son çeyrekteki satışlarda bundan dolayıysa ve bunun ileriki dönemde de bu şekilde artacaksa şirketin satış rakamları belki üç yüz üç yüz elli milyona yaklaşabilir. Kar marjlarında da iyileşme olabilirse o zaman bu piyasa fiyatı belki normale de karşılayabilir. Ancak şu anki durumda baktığımızda şirketin pahalı olduğunu söyleyebiliriz normal şartlar altında deyip videoyu bitirelim. Şimdiden beğenen, beğenenlere, kanalıma abone olanlara teşekkürlerimi iletiyorum.